Merhaba, ben Elif Akkaya Kuter. Gün ortasında kahve molasıyla karşınızdayız. Ekonomideki ve piyasalardaki gelişmeleri aktaracağız. Milyonları ilgilendiren bir gelişmeyle başlıyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa teklifi bugün Meclis Başkanlığı'na sunuldu. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, EYT'ye ilişkin kanun teklifinin ayrıntılarını açıkladı. 4 maddeden oluşan teklife göre düzenlemeyle yaşa takılma engeli kaldırılıyor. Prim günü ve çalışma süresini dolduran emekli olabilecek. Çalışan emekli için 5 puan destek primi verilecek. Taşerondan kadroya geçene emeklilik şartı da kalkacak.
Sayın Özel, bu pankartları
Birine dönüşmekle kalmayıp kendi doğalgazını, petrolünü.
Bu arada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'den de bir müjde var. Onu da aktaralım. Bakan Dönmez doğalgaz ve elektrik fiyatlarına Mart ayında yeni bir indirim gelebileceğini duyurdu. Ağır sanayinin kullandığı doğalgaz ve elektrik fiyatlarında geçen hafta yapılan indirimlerin Mart ayında da devam edebileceğinin müjdesini verdi diyelim ve devam edelim. Günün önemli verisi ekonomik güven endeksi var sırada. Endeks Ocak'ta son bir yılın zirvesini gördü. 99,3 değerini aldı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Aralık 2022'de 98,1 değerini alan endeks Ocak'ta %1,3 oranında yükseldi ve 99,3 değerini aldı. Rakam son bir yılın en yüksek seviyesine işaret etti. Alt endekslere baktığımızda ise tüketici reel ve inşaat sektörü güven endekslerinde artış yaşandığı görüldü. Perakende ticaret ve hizmet sektörü güveni ise bu dönemde geriledi. Evet, küresel piyasalarda gözler bu hafta merkez bankalarına çevrilmiş durumda. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem İngiltere hem de Avrupa Merkez Bankalarının para politikası kararları belli olacak. Fed'in çarşamba günü politika faizini arttırmasına, 25 baz puan arttırmasına kesin gözüyle bakılıyor. Politika metninde yönlendirmeler ve Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları merakla bekleniyor. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın ise politika faizlerinde 50 baz puanlık artışa gideceği öngörülüyor. Bu iki bankanın Mart ayından itibaren ise faiz arttırım büyüklüğünü 25 baz puana indireceği tahmin ediliyor. Analistler hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Avrupa'da enflasyonda önemli gerilemenin yaşandığına dikkati çekerken piyasalarda yatırımcıların merkez bankalarının şahin adımlarına ara verebileceği yönünde beklentilerin daha güçlü şekilde tartışıldığını vurguluyor.
Always do. We make a way, right? She made a way. Community support.
Evet, bu önemli küresel piyasalarda olacak beklenen Merkez Bankası faiz artışlarını da hesaba katarak şu saat itibariyle piyasalarda durum ne hemen bakalım. Borsa haftayı ekside kapatmıştı. 5191 puandan kapanmıştı. Yeni haftaya ilk işlem gününe ise %0,18 artışla 5201 puandan başladı. Analistler Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa Merkez Bankalarının para politika kararlarıyla birlikte yoğun makroekonomik veri takvimi ve şirket finansal sonuçlarının açıklanacağı haftaya temkinli başlandığını söylüyor. Şu saat itibariyle de gerileme var. Borsa İstanbul 100 endeksinde 5182 puandan işlem görüyor. 30 endeksinde, Borsa İstanbul 30 endeksinde ise 5729 puanı görüyoruz. Kur tarafına bakalım. Kur tarafında dolar küresel bazda çarşamba günü FED kararı öncesi dar bantta çok hafif bir yükseliş var. 18,81'den Euro'da 20,50'den işlem görüyor. Altın tarafına baktığımızda altında da birini izleyen 6 haftayı yükselişle kapatmıştı. Sonrasında yeni haftaya yatay bir giriş yaptı. Bunun da sebebi tüm varlık sınıflarında olduğu gibi altında da gözler çarşamba günü açıklanacak FED faiz kararında. Ons'ta 1924 seviyesini görüyoruz. İçeride gram altında 1163, çeyrekte de 1902 seviyesini görüyoruz. Evet, petrol tarafına baktığımızda petrolde de 1 Şubat'ta gerçekleşecek OPEC artı toplantısı ve Avrupa Birliği'nin Rus rafineri ürünlerine yönelik 5 Şubat'ta devreye alacağı ambargo öncesinde düşüş var. Cuma günü ise 88,95 dolara kadar yükseldiğini görmüştük. Şu anda da 86 doları görüyoruz. Faiz tarafına bakalım son olarak. Faiz tarafında da 8,83 seviyesini görüyoruz. Evet, Cuma günü 5250 bandına dalgalı bir seyir söz konusuydu Borsa İstanbul 100 endeksinde ve düşüş eğilimini üst üste 5 işlem gününe taşımıştı. Yeni haftada neler olacak hem bunları soracağız konuğumuza. Info Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü İsmail Güner telefon hattımızda. Merhaba İsmail Bey, duyabiliyor musunuz beni?
Merhaba, merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Borsa İstanbul haftayı ekside kapattı. Haftanın ilk işlem gününe de yine %0,18 artıda 5201 seviyesinden başladı. Yoğun bir hafta. Hem ABD hem İngiltere hem de Avrupa Merkez Bankalarının para politikası kararları var. Özellikle çarşamba FED kararı çok önemli. Nasıl bir hafta bekliyorsunuz?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi bu hafta veri açısından oldukça yoğun bir hafta olacak. Hem merkez bankalarının yoğun bir toplantıları, özellikle de burada Fed'in, ECB'nin ve BOE'nin yani İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararlarını takip edeceğiz. Ayın 1'i ve 2'si itibariyle. Diğer taraftan Amerika tarafında tarım dışı istihdam oldukça önemli bir veri ve bizde enflasyon verisi ayın 3'ünde gelecek. Bu çerçevede Borsa İstanbul tarafında daha çok geçen haftadan gelen baskının bugün de bir miktar daha devam ettiğini görüyoruz. Özellikle de piyasalarda yurt dışı açısından baktığımızda açıkçası bize göre biraz daha pozitif bir ayrışma var. Orada FED toplantısından 25 baz puanlık bir faiz arttırımı ve ilerleyen süreçte biraz daha bu parasal manadaki sıkılaştırmanın daha da artmayacağı, böyle en fazla 25 baz puanlık artışlar şeklinde gelebileceği şeklindeki beklentiler yurt dışı tarafında biraz iyimser bir tablo yaratıyor. Ama bizim açımızdan baktığımızda bizim piyasalarımızda geçen hafta neredeyse her gün bir düşüş vardı. Ama bunun tam tersi daha bir önceki haftaya baktığımızda da 7 gün üst üste bir tepki yükselişini yaşamıştık. Yani piyasada ciddi bir yön arayışı olduğunu görüyoruz. Yani bir hafta yukarı, bir hafta boyunca her gün aşağı. Bu da piyasalarda şu anda biraz daha belirsizliklerle birlikte, sektörel bazlı hareketlerle birlikte şu anda yön arayışının devam ettiğinin bir göstergesi. Ama büyük bir ihtimalle Cuma günü özellikle endeksin 5020 puan seviyesinden dönüş yapması ve kapanışa, yani pozitife yakın seviyelerde kapanmasının ardından bugün biraz daha dalga boyunun kısaldığını görüyoruz ve endeksin pozitife geçme eğiliminin de ön plana çıktığını görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bankacılık sektörü tarafındaki bozulma piyasaları negatife çevirmişti. Yaklaşık %11'lik bir geri çekilme olmuştu bankacılık sektörü hisselerinde. Bugün bankacılık sektörü hisselerinde ki tepki alımları ile birlikte bizim piyasamızda da şu anda biraz daha böyle pozitife geçme, artıya geçme gibi bir görünüm ön planda. Dediğimiz gibi bugün biraz daha bu hafta verileri, yurt dışı tarafındaki verilere odaklanacağız. Ama geçen haftaki sert düşüşlerin bir tepkisini de bu hafta görebiliriz. Yurt dışındaki iyimserlikle birlikte bizde de biraz daha pozitif yönde bir hareketliliğe doğru yönelme ihtimalimizin yüksek olduğu kanaatindeyiz.
Aslında biraz bahsettiniz ama Cuma günü 5000-5250 bandında dalgalı bir seyir vardı. Hangi seviyelere dikkat etmek lazım?
Şimdi biz Cuma günü özellikle endekste kısa vadede 22 günlük ortalamayı yakından takip ediyoruz. 3 gündür endeks 22 günlük ortalama yani 5250 seviyesinin altında hareket ediyor. Şu an için endeksin hareket alanı 60 ve 22 günlük ortalamaların tam arasında. 60 günlük yaklaşık olarak 5000'lere tekabül ediyor. Yukarıda da 5250. Yani 250 puanlık bir alanda endeks yönünü aramaya çalışıyor ama kapanışların tekrar böyle 5250 yani 22 günlük ortalamaya yakın seviyelerde olması burada bir tepki yükselişinin de gelebileceği yönde ihtimalleri arttırmış durumda. Şu an için yukarıda bizim için referans seviye endeksin tekrar yukarıya döndüğünden emin olabilmemiz için 5250 seviyesinin yakından takip edilmesini biz tercih ediyoruz. Aşağı yönde ise 5130 seviyesi kısa vadede destek olacak. Bugün de gördüğümüz en düşük seviyelerden bir tanesiydi zaten. Bu dar makas, dar bir bantta endeksin şu an için yön arayışı devam edecek gibi görünüyor bugün.
Evet, altın tarafında da 6 haftalık yükseliş vardı. Yeni haftaya yatay bir başlangıç yaptı. Altın için de yine tüm varlık sınıflarında olduğu gibi çarşamba günü açıklanacak kritik FED faiz artış kararı oldukça önemli. Altından beklentiniz ne yönde?
Evet, altında aslında uzun zamandır yukarı yönlü bir trend vardı. Geçtiğimiz yılın Kasım ayından beri biliyorsunuz 1640 dolarlar civarında ciddi bir tavan oluşumu biz yaşamıştık. Oradan başlayan yukarı yönlü yükselişle birlikte altın tarafında en son geçtiğimiz hafta 1950 dolarlar seviyelerine kadar bir zirve hareketi oluşmuştu. Şu an ise altın tarafında sizin de bahsettiğiniz gibi biraz daha bir bekleme var. Özellikle Fed toplantısı, Fed'in faiz kararı bekleniyor. Burada son bayağıdır, yani uzun zamandır doların küresel çapta değer kaybediyor olması burada altın tarafında yukarı yönlü yükselişi destekliyor. Özellikle de dolar endeksini incelediğimizde 112 seviyelerinden 101.80 seviyelerine kadar şu anda geri gelmiş durumda ve burada dolar endeksi 101.80, 101, yani 101 seviyesinin üzerinde bir tavan oluşumunu görüyoruz. Burada bu seviyeler korunabilirse burada ons altın tarafında Büyük bir ihtimalle 2000 dolarlar kısa vadede hedef olabilir. Ama tabii yine de çarşamba günü FED toplantısından gelecek haberler çok önemli. Çünkü enflasyonla ilgili yapılacak açıklamalar çok önemli. İstihdamla ilgili Powell'ın yapacağı açıklamalar biraz daha önem kazanacak. Şu anda enflasyonda ciddi manada bir gerileme yaşanıyor. Beklentilerin altında geliyor enflasyon verisi. İstihdam da kısmen de olsa Fed'in elini kuvvetlendiriyor. Ama dediğimiz gibi buradan gelecek açıklamalar ons altın tarafında 1950 doların tekrar kırılıp kırılmayacağı yönde bize fikir verecek. Şu an için 1950 doları biz direnç olarak takip ediyoruz. Aşağı yönde ise 1915 dolar seviyesi bizim için kritik destek seviyesi konumunda.
Çok teşekkür ediyoruz. Info Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü İsmail Güner, yayına katkılarınız için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Kahve Molası haber turuyla devam ediyor.
Avrupa Birliği savaş nedeniyle Rusya'ya uyguladığı ekonomik yaptırımların süresini 6 ay daha uzatma kararı aldı. Konuyla ilgili yapılan açıklamada Rusya'ya yönelik yaptırımların ticaret, finans, sanayi, teknoloji, ulaşım ve lüks ürünleri de içeren geniş bir yelpazede sürdüğü vurgulandı. Deniz yoluyla taşınan ham petrolle bazı petrol ürünlerinin Rusya'dan ithalatının yasaklandığı da hatırlatıldı.
Als de fabriek op volle
Teknoloji şirketlerinin işten çıkarma furyasına Hollanda merkezli elektronik şirketi Philips de katıldı. 2022 yılını zararla kapatan şirketin maliyetlerini düşürmek amacıyla dünya genelinde 6.000 kişiyi işten çıkaracağı duyuruldu. Yaklaşık 80.000 çalışanı bulunan şirket, geçen yıl Ekim'de de yine maliyetlerin azaltılması için 4.000 kişinin işine son vermişti. Çin'de 7 günlük Bahar Bayramı tatilinde iç turizmden elde edilen gelirler geçen yıla oranla %30 arttı. Böylece 55,4 milyar dolara çıktı. Söz konusu artışta Covid tedbirlerinin gevşetilmesi etkili oldu. Amerika'da kişisel tüketim harcamaları Aralık 2022'de %0,2'lik düşüşle beklentinin üstünde azaldı. Analistler yüksek enflasyon karşısında artan faiz oranlarının tüketici davranışlarını etkilediğine dikkat çekerken negatif verinin ekonomideki yavaşlamanın bir göstergesi olduğu vurgulandı.
Haber turuyla kahve molasını noktalıyoruz. Hoşçakalın.